Tosunum, bebeğim, kınalı buam. Yardım edelim mi kardeşim? İstemem. Ya bak Tosun, diyorum ki bu kulelerden bazılarını koçta saklasak, ha? Olmaz diyorum. Niye ya? Tosunum, bebeğim sen zahmet etme, biz saklarız. Ya lüzum yok diyorum, bırakın şunu. Ya bırak et çık Son işte, olarak Spicer'de çekilen Hocama. görüntüleri korku yarattı. Ufolar geçtiğimiz haftada Nide semalarında görüntülenmişti. Ne olduğu tam olarak anlaşılmadan bu kesimler halk arasında büyük paniğe yol açtı. Yetkililer bu paninin yersiz olduğunu belirtirken konunun araştırmakta olduğunu bildirdi. Kayseri'de çekilen UFO fotoğrafları daha önce Meksika'da yok, çekilmiş olmalarla karşılaştırılacak. Bak. Yatır dur o yatır. Nur iniyordur mezarını. Ha. Yazları da Bodrum'a uğruyor bu uzaylılar. Ya kardeşim sen de arka arkaya beş tane sağlam tekil açak. Bak nasıl uzaylı oluyorsun. <laughs> Ula bizim Hamzaoğlu gördüm demişti. Ula cittik baktık tencere kapağı çıkmıştı. Nasıl lan? Tencere kapağı uçuyor muydu? Yok <laughs> Yo, öyle duruyordu. <laughs> hmm. Tamam canım. Sakin canım. Zorlama. Bak başka kapıya gitsinler kardeşim. Bozmasınlar bizi. Bu memleket acca bize yetiyor be ya. Koskoca uzaylı senden gelip işten ekmek mi istiyor? Oldu. Hoş. Biz onların memleketine ciddi miyiz? Ne ola bu? Tatil turu mu yapıyoruz? Ya bakın babacığım ben diyorum size kardeşim bu memlekette uzaylı muzaylı olmaz. Yani ne bileyim kaşık baş olur. Efendim yatır olur. Ne, Nedir o? olur. Ama uzaylı olmaz. Bir kere bizim anaannelerimize falan dersi yani. yani. Şimdi yine de kesin konuşmamak lazım abi yani ola da bilir gözünün değil mi gördün? Oğlum olsa görürdüm. E madem öyle Cesunlar adam gibi tanışalım. Ben sana katılıyorum Hamza abi. Hah aferin şimdi hocam. Bak gördün mü yok diyorum. Yok var var ben yanlış katılmışım ya kusura bakma. Allah seni ne yapsın. Şimdi arkadaşlar biz onların uzaylı olduğunu bilseydik onlara Türk misafirperverliğimizi gösterirdik herhalde değil mi? <laughs> ya var arkadaşlar var, var diyorum ben kendi gözlerimle gördüm, üstelik sopayla da dürttüm. Yalan konuşma, o dürttü. Nasıl yani? Bundan iki yıl önceydi, yaylada gördüydüm. Ya böyle bildiğiniz işte parlak giysili, yeşil mahlukatlar. Sen onları yaylada, sıkıntıda, rüyanda görmüşsündür, böyle için geçmiştir. Ben sana asıl uzaylıları Bodrum'da göstereyim güzelim esmer, sarışın, her renkten uzaylı bulurum sana. Hatta bir tane kızıl vardı, galaksinin en güzel hatunu. Ben bunu kumsala bir sıkıştırdım. Ya saçmalama ya. be abi, bir dur ya. Ya gördüm diyorum, niye inanmıyorsunuz? Taşı kafasına giyince nasıl da kaçtılar? Aha, bak şimdi agresif tosuna bak. Ulan uzaylı gördün, taş mı atıyorsun? Dövdün mü lan misafirlerimizi? Yok be abi, ne dövmesi? Korkunca taş attım. Ya işte böyle, çok fenaydı, çok. Allah bir daha göstermesin. Seni almak için gelmiş olmasınlar gelir. Ha? İntikam için. Ya size de gelsinler de görün. Ya korkmayasın Betosu'dum. Onlar yani bugün de bugün koskoca uzaylı olmuşlar değil mi? Ya gelip seni ne yapacaklar koca kafa. Hem belki vicdan sahibi insaflı uzaylılardır canım. Geçmişi silmişlerdir. Geçmişte ne olduysa artık taş maş. Alo! Oh, beyler! Nasıl? Kıraathanemizden memnun kaldınız mı? Aa, okey oynamamışsınız. Vallahi çok üzüldüm. Bana bakın, yeteri kadar dinlendiniz. Hadi, herkes görev yerlerine. Ceza nöbeti verdirtmeyin bana. Herkes görevin başına. Sallanmayın. Hadi. Ne oluyor lan, ne geçiyor? Kardeşim? Demek ki Tosun kardeşimiz uzaylıdan korkuyormuş. E korkunun ecele faydası yok. Hadi bakalım. Ne yaptık bunu? Əla üstər, bir tərəcəcək. Tərəcə səhəb səhəb olsunlar. Yaklaşma bir şey. Yok canım geçiyorum Ben. ben de. Acıktım bir de. Ben... Sen burada dur ben bir şeyler bulup gelirim. Kesi üç top gülüm var. Malzemeler tamam. Operasyon başlasın. Hadi yürü. Kim var orada? Kim var orada dedim? there's one of Resmen sanat yaptık be. E alışkınız tabi buddy. Bütün çocukluğumuz bu tür korkutma numaralarıyla geçti. Şu hale bak. Lan bunlara yorduğumuz kafayla fezaya çıkardık be. En çok ona yanıyorum biliyor musun? Bu güzel numarayı bir tek o tosun iğneye görecek. Bizden bisküvi esir yemek ha? Görürsün sen. Bismillahirrahmanirrahim. Kimsin dedim? Korkma dünyalı biz dostuz. Dost. Seni askerde de bulduk bak. Böyle bizim dilden konuş. Hem geçen sefer de öyle demiştiniz. Uzaylıdan dost olmaz. Gelme. Bak ben hayat el biliyorum. Bulurum seni. Saçmalama. Çek şunu şeytan doldurur. Program dedim uzaylı. Oğlum. Naci kendine gel hadi. Kime neye ateş ettin anlat bana. Naci. Alo. Alo. Ah! Evladım. Niye bağırıyorsun öyle manyak gibi? Bak biz buradayız. Hı. Değil mi Ahmet Başçavuş'um? Evet bak biz buradayız anlat bakalım hadi. ben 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 tamam. ben ben tamam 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 sakin ben... ol sakin ol naci ben, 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 ben tamam oğlum tamam sakin ben, ben, ol ben. gel iç bakayım şunu i̇ç, i̇ç iç iç yavaş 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 oğlum yavaş. Yavaş. yavaş tamam tamam Naci. şimdi sakin sakin bana anlat oğlum bu akşam nöbetinde ne oldu anlat hadi ha evet anlat bakalım bu akşam nöbetinde ne oldu komutanım. Geceydi. Nöbet tutuyordum. Sonra çalılıkların arasından bir karaltı gördüm. Garip sesler duymaya başladım. Sonra karanlığın içinden ışıl ışıl bir şey çıktı. Dur! Kimsin sen? Uzaylı kardeş dedim. Uzaylı olduğunu nereden anladın? Sen daha önce uzaylı gördün mü? Çocukken bizim köye de gelmişlerdi komutanım. Taş atıp kovaladım onları. Ayıptır söylemesi. uzaylılar da tanırlar beni. Sonra komutanım, korkma dünyalı. Biz dostuz dediler. Ben de, başlarım nasıl senin dostuna? Uzaylıdan dost olmaz dedim. Nasıl yani? Türkçe mi konuşuyordun uzaylılarla? Tabii canım. Vallahi. Hem bizim kar topundan bile güzel konuşuyorlardı Türkçeyi elin uzaylıları. Sonra ne oldu asker? Neden silah ateşledin? Sonra komutanım, uzaylılar bir oyuna, bir bu yana sallana sallana üzerime gelmeye başladılar. İndir o silahı dünyalı. Şeytan doldurur dediler. Evet. Şeytan doldur. Bak işte doldurdum deyip silahını ateşledim. Bir an ortalık karardı. Gözlerimi açtığımda uzaylı gitmişti. Aa, siz nereden biliyorsunuz komutanım? Yoksa, yoksa siz de mi gördünüz uzaylıları? Asker. Tamam efendim. Sen birliğine geliyorum hadi. Emredersiniz komutanım. Evet. Sen olay yerinde araştırma yapmışsın. Bu konudaki fikrin nedir? Bulunan malzemelere bakılırsa ortada galiba garip bir durum var komutanım. Yoksa siz uzaylıların bizi gerçekten ziyarete geldiğine inanıyor musunuz? Bir yorum yapamıyorum komutanım. Tamam, tamam. Anlaşıldı. Ee, konuyla ilgili bir rapor hazırlayın ve üst komutanlığa gönderin. Emredersiniz komutanım. komutanım. Evet.